Merhaba girişimci. Eğer bir önceki girişimcilik videosunu izlediysen şu anda topluluğun sana neler getirebileceğini izlemeye hazırsın demektir. Hadi sunumumuza başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Yapay zeka yani AI konusunda bir bilgilendirme sunumu yapacağım size. Girişimci B Akademi ile eğitimimize başlıyoruz. Yapay zeka nedir? Dijital dünyadaki yeri ve geleceği nedir? Yapay zeka nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer bu topluluğa katıldıysanız muhtemelen dünyayı değiştirecek bir şey, sizi nasıl dönüşüme uğratacak bir şey olabileceğini merak ediyorsunuz ve bunu fark ediyorsunuz demektir. İşte bugün bu sorulara kısaca yanıtlar bulacağız. Yapay zeka AI, insanların zeka ile gerçekleştirdiği işlemleri otomatikleştiren bir teknolojidir. Bugüne kadar internet denen teknoloji insanların verdikleri işleri, hizmetleri, emeklerini çoklamalarını sağlıyordu. Ancak artık insan kafasının algılama, öğrenme, karar verme, problem çözme gibi bilişsel süreçlerin simüle edildiği yeni sistemlerin devri geliyor. Peki bu sistemler bizi nasıl etkiliyor? Hadi gelin onları birlikte inceleyelim. Yapay zeka nedir? Yapay zeka makinelerin veri analizi yaparak öğrenmesini ve kendi başına karar almasını sağlayan bir teknolojidir. Basitçe anlatmak gerekirse yapay zeka bilgisayarların insanlar gibi düşünmesini sağlamaya çalışan bir bilim dalıdır. Bunun alt başlıkları var. Bunun birinci alt başlığı makine öğrenimi. Yapay zekanın öğrenmesini sağlayan sistem. Yani insanların bunca yıldır ürettiği bilgi tabanını tanıyıp öğrenen sistem. Derin öğrenme, Deep Learning, büyük verim kümelerini analiz eden ve gelişmiş kararlar veren algoritmalardır. Doğal dil işleme, Neurolinguistic Programming, ChatGPT gibi sistemlerin insan diliyle etkileşim kurmasını sağlar. Görsel tanıma, Computer Vision, yüz tanıma, nesne algılama ve görsel analiz. Bugün kullandığımız Google Asistan, ChatGPT, Siri ve Alexa gibi uygulamalar hepsi birer yapay zeka sistemidir. Bu bahsettiğim dört başlıkta aslında devrimsel atılımlardır. Bunların daha detaylı olarak ne olduğunu ileriki sunumlarımda anlatacağım. Yapay zeka günlük hayatımızı nasıl değiştiriyor? Yapay zeka sağlık, finans, pazarlama, müşteri hizmetleri ve üretim gibi birçok alanda devrim yaşatıyor. İşte bazı örnekler. Sağlık sektöründe AI destekli teşhis sistemleri artık günümüzde. Radyolojilerin sonuçlarını analiz etmekte.
Hastaların durumlarını takip eden sistemler geliştirilmiştir. E-ticaret, Amazon, Trendyol ve diğer platformlarda yapay zeka ile öneriler sunar. Aslında gördüğünüz gibi bazı örnekler zaten hayatımızda. Finans, bankalar kredi değerlendirmelerini artık AI sistemleriyle yapıyorlar. Eskiden bir banka memuru sizi değerlendirirdi. Dijital pazarlama, reklam hedefleme, SEO ve içerik öneri sistemleri tamamı yapay zeka motorlarıyla kurgulanıyor. Otomasyon, günümüzde en değerli başlıklardan biri ve gerçek bir devrim. Yapay zeka destekli chatbotlar müşteri hizmetlerinde büyük bir dönüşüm sağlıyor. Dediğim gibi bunlar sadece bazı örnekleri. Aslında konular çok daha detaylı. Özetle, yapay zeka makinelerle insan gibi düşünme yeteneği kazanan bir bilim dalıdır. Sağlıktan finansa, eğitimden pazarlamaya kadar her sektörü dönüştürmektedir. Gelecekte AI teknolojisi iş dünyasında daha da büyük rol oynayacak, bu kuşkusuz. Bu teknolojiyi öğrenerek kendinizi geleceğe hazırlayabilirsiniz. Şimdi sizi düşünmeye davet ediyorum. Yapay zeka sizin hayatınızı nasıl değiştirebilir? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Aynı zamanda harekete geçin. Altyazıları okumakla zaman kaybetmeyin. Seni oyalamaya çalışan şeylerle zaman kaybetme. Geleceğe odaklan. Hemen ve şimdi harekete geç.
10, 9, 8, 7.